Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava S4 yüzü ya da saçı nasıl alınır? Bedavaya almak mümkün mü? Ya da indirimli bir şekilde nasıl alabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunda bir zil var. Zil tümekte bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az bir video, birkaç shorts paylaşıyorum. Güncel olarak TikTok'ta da içerikler üretmeye özen gösteriyorum. YouTube ve TikTok'ta arada eş zamanlı yayındayım. Yayınlarıma da davetlisiniz. Yeni güncelleme ile birlikte 4 adet yeni başarım görevi, 1 adet de gizli başarım görevi eklendi. Bunların da yapılışlarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberde olmazsa arkadaşlar video göndermeyi unutmayın. Gördüğünüz üzere ben de S4 yüzü ve S4 saçı bulunuyor. Bu yüzü hem kadında hem erkekte kullanabiliyorsunuz. Ancak ben erkek karakteri kullanmayı tercih ediyorum bildiğiniz üzere. Bu saçı da aynı şekilde hem erkek hem kadında kullanabilirsiniz. Saçta bir değişiklik olmuyor. Aynı şekilde kalıyor. Yüzü değiştirebiliyorsunuz. Örneğin bakın şimdi kadına çevirdiğimizde yüz bu şekilde değişiyor. Saç aynı. Hemen erkeğe çevirelim. Bakın bu şekilde oluyor. Ben indirimli bir şekilde almıştım. S4 yüzünü ya da saçını bedavaya almak mümkün değil. Sadece bug yaparak o an için kullanabiliyorsunuz. Yani maç içerisinde kullanamıyorsunuz ya da herhangi bir eve gittiğinizde kullanamıyorsunuz. Sadece lobide bir bug yapıp kullanabiliyorsunuz. O kadar. Ki o bug zaten kaldırıldı. Yani bedavaya almak diye bir şey söz konusu değil. Bu envanter kısmına geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz kilitli olmasına rağmen. Ondan sonra Wi-Fi'yi kapatıyorsunuz. Orada işte diyor ki bağlantınız gitti falan filan diyor. Siz de tamama basıyorsunuz. Sonra gidip Wi-Fi'yi açıyorsunuz. Bu şeyin kilidi açılmış gibi gözüküyor. Kapatıyorsunuz. Lobide böyle bir bug oluşuyor. Yüzü kullanabiliyorsunuz. Yani bedavaya almak gibi bir şey söz konusu değil. Ama indirimde nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. RP Prime, RP Prime Plus abonelikleri vardı. Ben yıllardır aboneyim ve aboneliğim otomatik olarak devam ediyor. İptal etmediğiniz sürece devam edebilen bir şey. Ben o aboneliklerden indirim kuponları kazanıyorum. Sizlere indirim kuponlarını da göstereyim. O indirim kuponları sayesinde indirimli bir şekilde saç ve yüz alabilirsiniz. Bakın burada kuponların süresi yok. Royal Pass eşyaları alırken kullanabilirsiniz. Örneğin Royal Pass açarken kullanabilirsiniz. Royal Pass seçim sandığı açarken kullanabilirsiniz. Saç, yüz ya da Royal Pass ile alakalı bir eşya alırken kullanabilirsiniz. Yani Royal Pass ile alakalı olarak kullanabiliyorsunuz. Tutup bunu nihai çarkta, ilk suite'de ya da araç çarkında kullanamıyorsunuz. Eğer ki aboneliğiniz otomatik olarak yenileniyorsa posta kutusuna ödüllerini topluyorsunuz. Şu an Prime Plus aboneliğim yenilenmiş ve 3 adet daha kazanıyorum. Hemen buradan toplayalım. Toplamda 11 adet 300 UC'lik Royal Pass indirim kuponum oldu. Şimdi geliyoruz buraya. Örneğin ben de bu saç kapalı.
Gördüğünüz üzere. Ve UC'm de yetmiyor. Ama ben bunu 0 UC alabilirim. Nasıl mı? İndirim kuponu sayesinde. Bakın. 0 indirim kuponu kullandığımızda 1200 UC. Bir tane kullandığımızda 900. İki tane kullandığımızda 600. 3 tane kullandığımızda 300. 4 tane kullandığımızda 0 UC'ye saçı alabiliyoruz. Tabii ki bunu saçta değil başka şeyde de kullanabilirsiniz. Örneğin emojide. Aynı şekilde ilerlettiğinizde bakın 0 UC'ye düşüyor. El bombası aynı şekilde 0 UC'ye düşüyor. Yani buradan istediğiniz eşya alırken 0 UC'ye düşürebilirsiniz. Saç ve yüzde 0 UC'ye almak mümkün ancak indirim kuponlarıyla alabiliyorsunuz bunu. RP Prime, RP Prime Plus aboneliği şu an alınamıyor maalesef. Eğer aboneliğiniz varsa aboneliğinizi iptal etmeyi, ödüllerinizi posta kutusundan toplayabilirsiniz. Abonelik heyecanı etkinliği vardı. O etkinlikten de aboneliğinizin süresini ve avantajlarını da uzatabiliyordunuz. Yedek hesabımda bakalım. Tekrardan alabileceğimiz bir kısım eklenmiş mi? Eskiden RP Prime, RP Prime Plus abonelikleri şurada taçlı bir şekilde çıkıyordu. Maalesef abonelik alabileceğimiz bir kısım yok. Dediğim gibi eğer aboneliğiniz varsa aboneliğinizi iptal etmeyi, indirimli bir şekilde saç yüz ve herhangi bir Royal Pass eşyası alabilirsiniz. Belki ilerleyen zamanlarda alabileceğiniz bir kısım eklenebilir. Ben yıllardır Royal Pass aboneliklerini kullanıyorum ve iptal etmediğim için otomatik olarak yenileniyor. Diyeceksiniz ki o zaman Royal Pass aboneliklerinin vermiş olduğu Royal Pass destekçisi unvanı, sarı ve mavi kaplamaları nasıl alabiliriz? Bunu PES kısmından alabilirsiniz. Orayı artık Elite Pass Plus kısmına eklemişler. Bakın burası. Eğer Elite Pass Plus aktifleştirdiyseniz önce isimliğiniz mavi oluyor. 6 defa Elite Pass Plus açtığınızda da isimliğiniz sarıya dönüyor. Eskiden belirli aylar vardı. O aylardan ilerleme sağlayarak ödülleri topluyordunuz. Şimdi değişti. İşte örneğin 6 defa Elite Pass açtığınızda size Royal Pass destekçisi unvanı geliyor. Ama eskiden örneğin 6 aylık Royal Pass bu RP Prime aboneliğini aldığınızda direkt buradan ünvan alıyordunuz. Ya da buradan örneğin 6 aylık RP Prime Plus aboneliğini aldığınızda bu sarı isimli alıyordunuz. Yani oyun geri bu aboneliklerin ödüllerini başka şeylere entegre etti. Belki indirim kuponlarını da başka şeylerle entegre eder. Şu an için eski aboneliklerin avantajlarını kullanıyorum ben. O sayede 0 UC'ye saç, yüz, Royal Pass eşyası ve Royal Pass alabiliyorum. Yani bedava diye bir şey yok. Haberde olması arkadaş size videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.